Hazreti Vahş geldi huzura. Vahşi diyorlar, yanlış bir telaffuz, öyle yerleşmiş dilimize. O zatın adı Vahş'tır. Vahşi değil. Peygamberimizin amcasının katili. Hem de sadı öldürmekle kalmamış, parçalamış. Hazreti Hamza gibi birini. O bile geldi huzura. Huzura geldi, başı önünde. Herkes nefesini tutmuş bekliyor. O kadar kızgın ki oradaki kalabalık Hazreti Vahş'a karşı. Yeter ki Resulullah izin versin. İzin verse anında dilimlere ayrılacak. Eller kılıçta. Vahş huzura geldi. Efendimiz sordu. Vahş sen misin? Evet ya Resulallah. Amcamı nasıl öldürdün? Anlat. Deyince başını önüne eğdi ve dedi ki ya Resulallah size anlatıldığı gibidir. Hiçbir şey söyleyemedi. Uzun bir sükût, derin bir sessizlik, bazen saniyeler geçmez ya. Beklediler, beklediler. Her şey o mukaddes iki dudağın arasında. Ve buyurdular, sana müjdeler olsun ey Vahş. Şu anda annenden doğduğun kadar temizsin. Çünkü iman küfre kefarettir. İman ettikten sonra öncekilerin hepsi temizlendi. Yalnız bir şey var. Seni gördükçe amcam aklıma geliyor. Amcam aklıma geldikçe içim mahzun oluyor. Ben bir şeyden dolayı hüzünlenirsem Allah bela verir. Dolayısıyla gözüme görünme. Dikkat edin, onu koruyor ha.
Evet.
Hala onu koruyor.
Onun nefsi.
Başına bir iş gelmesin. Bela gelmesin sana diyor. Böyle alemlere rahmet bir peygamber. Peygamber olmadan bu başarılmaz. Hamza, Hazreti Hamza gibi amcanız olacak. O hale getirilecek. Siz onu bile affedeceksiniz. Bu peygamberlik hasletidir. İşte kendisi zaten alemlere rahmet olan bir peygamberin ümmetiyiz. Kendisi alemlere rahmet. Ve Allah Rahman ve Rahim. Her besmelede geçiyor. Daha pek çok isimlerinde o sonsuz merhametin özellikleri görülür. Artık ne ümitsizliği. Buna rağmen hala ümitsizlikse bunun adı inkar ve nankörlüktür. Onun için reddedilmiştir. İman eden kişi de olmaması gereken bir şeydir. Oluyorsa gölgesi içimize düşüyor, vesvesedir o. Yoksa kalbimiz ümitsiz olmaz. Mahzun oluruz. Sabırsızız ya, zayıfız ya, bekleyemiyoruz ya, mahzun oluruz. Boynumuzu bükeriz, sabırsızlık gösteririz ama ümitsiz olamayız. Onu zaten tahayyül etmek bile imkansız. Allah kimseyi ümitsiz etmesin.